Merhabalar, burası Unkapanı Pilav, Kağıthane'deyiz. Burası 11'den itibaren servise hazır bir şekilde sizleri bekliyor. Gece 2'ye kadar da açık. Ayrıca burası paket servis de var. Arayabilirsiniz. Instagram'dan bulabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Önümde çeşit çeşit tabaklar var. Çorbasından fasulyesine, tavuklu pilavından dana ciğerine pek çok çeşit mevcut. Burası bir esnaf işletmesi. Yerli halk tarafından da çok seviliyor. Çünkü hem çok lezzetli hem de fiyatları gerçekten cep yakmayan cinsten. Burada bir de biz ilk defa gördük. Daha önce başka bir yerde görmedik. Varsa siz söyleyin. Köri soslu tavuk, köri soslu kuru fasulye var. İlk defa gördüğümüz bir şey. Tadını ben çok merak ettim. Şef ve işletmecisi zaten çok eski arkadaşlarmış. 35 yıllık bir tecrübeye dayanıyor. Pilavda baldo pirinç kullanılıyor. Et suyuyla pişiriliyor ve de orijinal organik tereyağı. Zaten lezzeti böyle devam ettirmesinin sebebi de bu. Aynı zamanda da tabii ki ustalık. Şimdi biraz tabaklardan bahsedelim. Burada mercimek çorbası var. Et suyuyla pişiriliyor. İçinde un yok, katkı maddesi yok. Orijinal esnaf usulü mercimek çorbası. Yanında hemen ispir fasulye, kuru fasulyemiz var. Burada klasik tavuklu pilavımız var. Pilav üstünde haşlanmış, didelenmiş tavuk. Burada patatesli dana ciğerimiz var. Porsiyonu böyle, yanında pilavı var, salatası var. Et kavurma, pilav var. Porsiyon şeklinde yine. Burada da en merak ettiğimiz yıldız tabak, köri soslu tavuk, köri soslu kuru fasulye ve pilav var. Ayranlarımız ekşi ayran, acılı ayran ve de Özelhisar var klasiklerden. Şimdi tatlarına bakacağız. Bakalım nasılmış. Şimdi en sevdiğim kısmı tadım aşamasındayız ama ilk önce hava biraz sıcak. Ben şu ekşili ayrandan bir denemek istiyorum. Baya güzel. Çorbayla başlayalım. Mercimek çorbası. Unsuz yapıyorlar. Orijinal merco. Çok güzel. Tertemiz, güzel bir mercimek tadı. Çok lezzetli. Et suyuyla yaptıkları için arkadan hafif böyle o yağlı etli su tadı güzel geliyor. Dana ciğer. Ciğer patates gerçekten esnaf lokantalarında en sevdiğim şeylerden biridir. Bence çok lezzetli oluyor. Bazı yerlerde yemesi biraz zor. Bazen kuru olabiliyor. Ama bu bayağı güzel, böyle yağlı sulu gözüküyor. Lokum gibi. Çok güzel. Fasulyeye bakalım. Şuna bakın. Kıpkırmızı gözüküyor. Mis gibi. Fasulyeye bakıyoruz. Oh.
Çok güzel pişmiş. Bazen böyle çok ezili veriyor. Ama çok güzel, tane tane kalmış. Sosu çok iyi, tuzu çok iyi. Aa, şimdi bakın bu buranın yıldız ürünü. Köri soslu tavuk her yerde var, evet. Köri soslu kuru fasulye. Bakıyoruz. Bayağı güzel bir tat. Yani tabii köri sosu zaten yoğun bir sos olduğu için gayet baskın bir tadı var. Ama bence fasulyeye çok yakışmış. İyi fikir yani gerçekten. Şefe ve arkadaşına helal olsun. Bence pilavla çok yakışmış. Bayıldım. Bu arada pilavları da gerçekten çok güzel. Hem tane tane hem yağı çok güzel. Ağır değil. Aşırı tuzlu değil. Böyle o sıvı yağlı margarinli boğazınızda yapışan ucuz pilav tadı yok. Hem tane tane hem de güzel yani. Aynı zamanda da bir arada kalabiliyor. Pilavlar çok iyi. Tavuğa bakıyoruz. Çok güzel. Tavuk pilav. Haşlanmış tavuk. Ben pilavla haşlanmış tavuk yemeyi çok sevmiyorum aslında. Yani kuru olduğunu düşünüyorum çünkü. Yoğurt falan istiyorum genelde yanında. Ayranımız var zaten. Ama bu tavuk da çok kuru da gözükmüyor. Dediğim gibi pilav zaten çok lezzetli olduğu için tavuk da güzel dedelenmiş. Kavurma pilav. Biraz yemiştik. <laughs> Pilava bakın. Kavurma da bazen kuru olabiliyor. Ama buradaki de zaten bayağı dağılıyor. Yumuşak gözüküyor. Çok güzel. Ciğerde dediğim gibi ben bazen kavurma yemeyi de pek sevmiyorum. Çünkü hem kuru olabiliyor hem de ağır yağlı olabiliyor. Ama bu çok lezzetliydi. Denediklerimiz bu kadar. Burası dediğim gibi bir esnaf lokantası olduğu için fiyatları da gerçekten uygun. Lezzetler zaten mükemmel. Bence porsiyonları doyurucu. Ürünler de çok lezzetli. Gelin esnafla tanışın. Mutfakları açık mutfak zaten. Bakabilirsiniz. Hijyende asla sıkıntı yok. O konuda bayağı disiplinliler. Gelin deneyin. Kağıthane Unkapanı Pilav.